Namaste. İçinizdeki ışığı içimdeki ışıkla selamlıyorum. Bugün size yataktan uyanınca yapabileceğiniz, bedeni canlandırmak için kullanabileceğiniz, her gün rutinde kolaylıkla pratik olarak ilk gözünüzü açtığınızda kullanabileceğiniz birkaç tane hareket göstereceğim. Sabah kalkınca gözlerinizi açtığınızda nefesinize dönmenizi istiyorum. Birkaç tane derin nefes alıp nefesleri karnınıza gönderip karnınızı şişirip karnınızı indirin nefesinizi verirken. Nefes çekin, karnınızı şişirin ve nefesinizi verirken karnınızı indirin. Nefes alın, karnınızı şişirin ve nefesi verin yavaş yavaş. Karnınızı boşaltın. Bunları sırt üstü yatağın içinde yapıyorsunuz. Önce gelin. Dizlerinizi kendinize çekin. Dizlerinizi yukarıda birleştirin. Aşağıda ayaklarınız açılsın. Topuklar uzaklaşsın birbirinden. Ve ayak bileklerinizi çevirin üç yüz altmış derece. Diğer tarafa doğru çevirin. Point yapın, flex yapın. Point, flex. Point, flex. Yavaşça gelin. Bacaklarınızı yukarıya gönderin. Burada dizlerimin düz olduğu nokta benim noktam. Şimdi ben de sabahın ilk saatleri olduğu için çok fazla açamıyorum. Nereye kadar gönderebiliyorsanız ayak parmaklarınızı kendinize çektiniz. Topuklar yukarıya doğru. Beliniz iyice yatakta bu şekilde bekliyorsunuz. Nefes alın verin. Yavaşça bisiklet çevirin. Ayak parmaklarınız point olsun. Birkaç tane bisikletle bedeni yavaş yavaş canlandırın.
Gelin, ayak tabanlarını birleştirin. İyice kalçaya doğru yaklaştırın. Dizler yana doğru dökülsün. Avuçlar yukarıda. Kasıkları serbest bırakın. Bedeninizi rahatlatın ve gevşetin. Nefesler akışta. Bacakları birleştirin. Kollarınızı açın yatağın içinde. Başınızı sağa çevirin. Dizleri sola açıp bırakın. Tekrar ortaya gelin. Başınızı sola çevirin. Dizleri sağa çevirin. Yatırın. Tekrar toparlayın. Yavaşça dizleri sağa gönderin. Ve gelin buradan yatağın içinde masa pozisyonuna yerleşin. Dizler tam kalçaların altında, el bilekleri omuzların altında. Aldığınız nefesle baş yukarıda, omuzlar geride, bel aşağı düştü. Verdiğin nefesle olduğun yerde boynunu omuzların arasına doğru bıraktın. Boynun uzun, omuzların geride. Karnı içeride, karnı hissediyorsun. Sırtını iyice kabarttın kürekle. Nefesini aldın, geldin gökyüzüne. Ve nefesini verdin, iyice sırtını kabarttın. Nefesini aldın, geldin gökyüzüne. Nefesini verdin, sırtını kabarttın. Nefesini aldın, geldin gökyüzüne. Nefesini verdin, sırtını kabarttın. Git geriye, çocuğa yerleş, dirseğini alnını yere yerleştir. Çocukta kal. Nefeslerin akışta. Kollarını yana doğru bırak. Omuzların rahat. Avuçlarını yere yerleştir. Ve geldin kahraman pozuna. Bu şekilde oturabilirsin. Avuçlarını kalbinin önünde birleştir. Omuzların geride, karnı içeride. Ellerini yumruk yap. Ayak tabanlarına bir sağa bir sola baskı uygula. Ayakların altına masaj yap. Ayaklı tabanlarındaki kan dolaşımı hızlansın ve seni güne hazırlasın.
Ve artık çeneni göğsüne doğru yaklaştırıp boynu hareketlendirme vakti. Çeneni iyice bırak. Omuzların rahat. Gel geriye doğru. Kontrollü bir şekilde gökyüzüne doğru açıl. Boynun uzun. Önce karşıdasın. Bıraktın sağa doğru boynunu. Serbest. Kendi halinde. Hiçbir yerini sıkmadan, sıkıştırmadan. Tekrar karşıda ve sola bıraktın. Tekrar karşıda. Avuçlarını gönder karşıya. İyice uzat. Gel gökyüzüne doğru. Sağa doğru açıl. Ortadasın. Sola doğru açıl. Ortadasın. Ve gel. Kollarını arkada birleştir. Omuzlarını arkada yaklaştır. Göğüs kafesini iyice aç. Uzan. Kollarını kaldır. Yavaşça bırak. Ve artık güne hazırsın. Namaste. Güzel bir gün olsun. Sağlıkla, sevgiyle ve neşeyle dolu.